Hop Hop Baykuş. Ah, merhaba Tık Tık. Sen Hop Hop'a misafirliğe mi gidiyorsun? Hop Hop. Hop Hop. Nerede saklanıyorsun? Merhaba. Tık Tık'a çay ısmarlar mısın? soğuk ve sıcak. Bu ne demek? Bu da ne? Buhar. Bardaktan çıkar. Çok sıcak, çok sıcak. Dikkatli ol. ve sıcak. Bu ne demek? Bu da ne? Süt o. Süt dolapta duruyor. Dolaptaki her şey soğuk olur. Hemen içme. Kısa bir süre dur. Ne demek Bak tabakta bular Tabaktan çıkar Çok sevindim <laughs> çorba sıcak mı? Hayır, içebilirsiniz. Afiyet olsun kuşlar. Aferin kuşlar, hepsini yediniz. Peki bulaşıkları kaldıracak mısınız? Süper! Hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. Çe. Hop hop baykuş. Merhaba hop hop. Merhaba. Bu da ne? Baloncuk köpüğü. Güzel. Baykuş üfleyerek baloncuk yapacak. Oldu. Baloncuklar yukarıya uçuyorlar. <laughs> Baloncuklar daha da yükseğe uçuyorlar. Kelebekten de yüksek. <laughs> Merhaba Tıktık. Tık. Baloncuklara baksana. Tık, tık. Onları patlatmak güzel mi? <laughs> tık tık yakala. Hop hop tekrar balon yapacak. Tık tık ise onları patlatacak. Hmm sinek de baloncukları gördü. Ay baloncuğu patlattı. Bir tane daha. Tık tık ağaç kakan sineğin onlarla oynamasını istemiyor. Bekle. Neler düşündün tık tık? Kelebek yakalama filesi tık tık sineği kovalayacak. Ay. Bu kolay değil ama eğlenceli. Sinek çok çevik. Tık tık onu yakalayabilecek misin? Ve ıskaladın. baloncuk köpüğün şişesi devrildi. <laughs> ha? Oh. Boş. Merak etme tık tık. Hop hop bir şey düşünmüş. Gidelim. Ağaç kakan ve baykuş hop hopun evine gidiyorlar. <laughs> Sinek de peşlerinden geliyor. Galiba baykuşun bir planı var. Yeni köpüklü su hazırlayacak. Ha? Su, sabun. Hop hop, sıvı sabunu su ile karıştırıyor ve baloncuk. Ve pipet. Baykuş üfleyip baloncuk yapıyor. Çok büyükler. Şimdi tık tıkın sırası. Pipeti al. Kocaman baloncuk. Aa. Yine sinek geldi. Ha? Ha? <laughs> Küçük ağaç kakan onu yakalamak istiyor. <laughs> Bakın, kuşlar. Baloncuklar bir sürü balon oldu. <laughs> tık tık kelebek yakalama filesiyle de baloncuk yapılabildiğini öğrendi. <laughs> sinek baloncukların hepsini patlatamıyor bile. Galiba sinek yorulmuş. Tekrar oynayalım mı? ko bir baloncuk yaptı. Çıktık ise bir sürü küçük.